Baba salın beni.
İyi misin bak?
Ayağımı ezdin. Aptal.
İyi. Yanıma. <laughs> Yengeyi ezmiş olabilir.
Senin ağzına sıçayım.
Senin ananı ördekler siksin Zafer.
Ananı sikeyim.
Ha ne dersin? Ha işte böyle işte gel işte bundan bahsediyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah senin başından belayı eksik etmesin. Amin.
İstanbul Güzel Sanatlar.
Zenci İnsanın işi üzerine olsun dostum.
İstanbul, İstanbul.
Ya ben bu herifin kafasına ışık tutuyorum ama sekiyor ya. Keltoş olmak ne güzel şey.
Zenci insanın fenerine oturursun inşallah.
Ya tamam da biz polisiz ya. Biz kendimiz yapıyoruz. Polis polis aracını kontaklayabiliyor. Dur dur. Bakayım ne olacak. Ha geliyor.
Ne yapıyorsun lan Şükrü?
Başkomiserim kabloları düzenliyorum.
Ha öyle mi?
Oğlum <laughs> Yok yok.
Şunu bir daha deneyeyim istersen gerçekten.
Bir dakika bir saniye. Aha. Görüşürüz başkomiserim. Alarmı çalışıyormuş.
Sikeyim.
<laughs> Alarmı çalışıyormuş. Dur ben çekeyim bunu.
Yok yok.
De düzgün park etmemişsiniz arkadaşlar.
Vay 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 vay. Yeter lan. Kolay gelsin. Geri dönüşümcü gelmiş de onlara da tekerlekli sandalye veriyorlarmış. Onlara şey yapıyoruz. Ulan o yeni de cilalanmış ha.
Neyse kolay gelsin.
Adamların beyni.
Vay vay vay.
Çek sağ, çek sağ, zorluk çıkarma polise.
Kurbanınız olayım. Anestezi verdin mi? Verme.
Ah.
Gideceğim. Vallahi gideceğim. Yapma.
Ah. Ah. Evet. Evet bebeğim. Evet. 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 Dur poz alayım.
Ya yapmayın.
Devam et bebeğim.
Amirim kalkabilir miyim?
Ha işte bu. Evet. Evet tatlım. Evet. İşte bu. İşte bundan bahsediyorum. Ha ne dersin? Oh.
Lütfen yapmayın artık.
Oh evet. Evet bebeğim.
Allah aşkına yapma.
İşte bu. Dur biraz da mod müziği vereyim.
Yeter, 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 yoruldum.
Yapmayın, yapmayın.
Ya veriyordum tam.
Vallahi yapmayın.
Kime?
Ha.
Neler yapıyorsun sen, neler yapıyorsun?
Allah belamızı verdi. Allah belamızı verdi.
Hard modda ameliyat yaptırıyor. Ne yapacak?
Yap bakayım bir daha Temel.
Yapmasın. Ah. Ah.
Aa, dur dur.
Ah. Ah.
Sen sağdan sola hadi.
Ah. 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 Bence birisi ihbara gitsin. Ha ne dersiniz? Ah.
Anasını sikim, burası fake hospital.
Ah.
Vallahi fake hospital burası.
Ah.
Kaç abi kaç, Barış abi kaç.
Ah. Ah.
Tokat atla.
Ben vuruyorum.
Lanet olsun.
Fake hospital burası, kaç.
Tokat at, tokat at işte ya.
Sırtıma niye vuruyorsun gerizekalı? Ah, harder.
Dur dur dur.
Faster. Faster, farther, faster, better, stronger. Work it harder, work it better, do it faster, make it stronger. Ya ne yapıyorsunuz? Yeter be. Götümü siktiniz götümü.
Hadi yapabilirsin Aiden. Aiden yapabilirsin. Hemşire de vuruyor bir yandan.
Ah.
Aa, camları takmış şeyle. İllegal takmış camları. Bir yaşıma da 41 oldum.
Gel yanıma.
Öldü mü? Niko öldü mü?
40-54 bildiriyor. Bulunduğumuz konuma Acil 1052.
Abi.
Acil.
Abi Allah kahretmesin.
Gözden kaybolma teaserlamaktan çekinmem, haberin olsun.
Allah kahretmesin. İkinciyi niye öldürmedi? İkinciyi niye öldürmedi? Ya şansıma sokayım ya.
Bak yolda çok fena bir karı var, yapalım mı sana onu?
Olur. Nerede? Hani?
Aha, bak.
Hanımefendi selamun aleyküm.
Sen baştan kaybet şu an, bitti amına koyayım her şey. Hanımefendi merhabalar.
Bir dakika ben bir konuşayım hanımefendi.
Ananı sikeyim, sesin kaçıyor senden.
40-33 konuşuyor.
Hanımefendi şimdi şöyle bir durum var. Ben sizden etkilendim. Bir telefon numaranızı vesaire alabilir miyim?
Bak şimdi ne yapacağım bak.
Ne yapıyorsun lan?
Ananı ya ne yapıyorsun?
Lan geri zekalı ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet gözüktü. Gözüktü. Medeniyetler arası ilk buluşma şu Gerçekleşmek üzere.
İyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok.
Uzaylı Mehmet.
Ne?
Ben uzaylıyım. Hadi başlayalım. Kayarım.
Arkadaşlar maskeli baro.
İyi eğlenceler arkadaşlar.
Kolay gelsin. Manyak. Ya bir şehirde bir tane akıllı denk gelmeyecek mi ya?
Getirttim onları.
Aşkım ver kolunu.
Üfle. Daha hızlı. Daha sert. Evet bebeğim, işte bundan bahsediyorum. Faster daddy. İşte bu. Evet, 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 işte bu. Evet, evet, evet.
Geliyor.
Ne geliyor?
Bebek. Yanlış anlaşılmasın. Ay başım döndü üflemekten. Ah. Ah.
Tamam, bitti. Ah mı? Ah deme, oh de ya, bitti.
Lena kalk bir de sen.
Bak kornaya bak. Anne aşağı insene bende.
Cabbar sana gelsin bu.
Anne aşağı mı? Anne konuşamadım.
Ne?
Aşağı in aşağıya. Tamam şimdi geri bin. Aptal seni.
Ne seksüeli be? Dalga geçtiğin için hep başına bunlar geliyor.
Allah'ın belası.
Seni kınıyorum.
Siktir git kına.
Şu an kınadım.
Ananı sikim. Amına koyayım seni Doğan'ı, yeter lan artık. Siktir git lan buradan. Siktir git lan buradan artık.
Memura şiddet.
Ne zaman kutsasa başıma Allah belanı versin, seni içeri müebbet atarım oğlum ha.
Seni kınıyorum.
Başlar. Ben de şöyle kutsayacağım.
Ha siktir.
Hamsi, Zargana, Lüfer.
Yakala, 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 yakala. Lüfer mi?
<laughs> Hamsi, Zargana, Lüfer ve denizdeki tüm balıklar adına sizi kutsuyorum.